Diyor ki uzun süreden beri.
Bayağı.
İşte dikkat dikkat anlamında bir zarf. Sizin ilk sorular biraz zorca.
Tamam, bir tane harf alayım o zaman.
Bir tane harf alalım. Nokta noktadır. Görünmüyor.
Nice.
Olur mu?
Nice.
Çok güzel. İkincisi de bir bilgi sorusu gibi ama uğraştırabilir yine. Dikkat. Gözün renkli bölümü.
İris.
Olur mu?
Olur olur.
Tertemiz. Hadi gelsin yenisi efendim. Bunlar daha rahat cevaplanabilecek şeyler. Eski kelime ama illaki dağarcığınızdadır. İşsiz, güçsüz, başıboş, aylak. Farsça kökenli bir kelime.
Hiç aram yok Farsçalarla.
Eski ama eskimemiş bir söz.
Siz güçsüz, başıboş, aylak.
İşsiz, güçsüz, başıboş, aylak.
Bir tane harf alayım.
Akıllara Hint sinemasını getirir. Bir de İzzet Altınmeşe'yi.
Ay. Hiç hatırlayamadım. Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha.
Avare.
Avare 300 puan değerinde. 1000 oldu kasa. 14 tane harf alabilecek durumdaydık niceden sonra.
3 tane aldım.
Şimdi 12'ye filan düşürdük işi. Şimdi geliyor 6 harfli cevaplar ve şöyle diyorum efendim, siz ikisinde de harf almayacaksınız.
İnşallah.
Bir gelsin bakalım. 41 çeşit baharattan yapılan şifa macunu, özür dilerim bu son 5 harfli cevabınız. Onu da unutmayalım.
Mesir macun değil herhalde bu.
Bilmiyorum. O mudur?
Odur herhalde.
Manisa süpernovası.
Tamam. Mesir macun.
Mesir macunu. Tamam. Ben şaşırdım ama siz şaşırmadınız maşallah. Şimdi geçtik 6 harfli cevaplara. Buyurun gelsin. Siyah altın veya yer yağı.
Petrol.
Olur mu?
Petrol.
Mineral yağ sonuçta. Petrol. Kart oyunlarını sever misiniz?
Yani zorla böyle 101 falan öğretmişti üniversitede arkadaşlarım ama pek aram yoktur.
Zorla öğretti.
<laughs> Zorla.
<laughs> Dur bakalım. Oralarda kullanılan bir şey. Harf almaya gerek yok bence.
Tamam.
Çünkü yarısı zaten mastar.
Tamam.
6 harfli ya, sonu ya mek ya mak. Buyurun bir bakın. İskambil kartları karıldıktan sonra olası bir hileyi önlemek amacıyla desteği ikiye ayırmak.
Kesmek. Kesmek. Kesmek.
İşte o kadar. Şimdi dikkat. 7 harfli cevaplarda hep bir çıkıntı var, fark ettiniz. Size de uğradı efendim.
Tiyatro sorusu mu bu?
Hayır. O 8 harfli cevaplarda. O Ayşenur Hanım'ın dizini döveceği, keşke bana gelseydi diyeceği bir soru. Bu herkesi biraz uğraştırır. Şimdiye kadar çokça sordum. Hep bir harf alındı bunda. Siz de alırsanız üzülmem. Buyurun. Boş, temelsiz ve asılsız söz demeyin.
Lakırtı diyeceğim ama bir harf alayım o zaman.
Bir tane alalım.
Bunlar hep boş sözler.
Lafı, güzaf gibi bir şeyler de değil herhalde.
Yani anlatıyorlar bunları ama bunlar batıl itikat. Bunların hepsi...
Bir tane daha rica edeyim.
Bir tane daha mı? Peki. Arapça kökenli bir kelime ama böyle etimolojik hikayesine baktığınızda sofistlere dayanıyor.
Bunların hepsi...
S'si F'si de oradan geldi zaten. Bunların hepsi inanma böyle şeylere. Bunlar...
Bilemiyorum. Bir tane daha.
Bir tane daha. Yalan dolan şeyler.
Safsata.
Oldu bitti. 400 puan kazandırdı.